Herkese selam. Hunter burada ve bugün <clears throat> e, YouTube Life oynayacağız Roblox'ta ve yanımda özel konuğum kanka Mehmet Yiğit var.
Pro geldi.
Kanka bana Hunter diye seslen.
Hunter ne haber Hunter?
İyilik senden ne haber kanka?
Merhaba, hızlı öğren demek ister misin? Hayır mı diyeyim ben?
Tabii de.
Tabii, peki.
Burası senin apartmanın. Burada videolar izleyerek ünlü bir YouTuber olacaksın. Sıradaki. Zengin olduğunda buradan daha büyük apartmanlar alabileceğim.
Sıradaki.
Videolar için videoları da yapmak ve güçlü geliştirmeler kazanmak için sandık açacağız. Yeni eşyalar alacağız buradan. <clears throat> Bilgisayar düzeninde önemli bir parçayı geliştirdiğinde video kalitesi artıyormuş. Abone de kazanacakmışız. Hadi oyun mağazasına girelim. Ve Nova mikrofonu satın alalım. Tamam.
Konuşabilir miyim? Mustafa sen neredesin?
Ben mağazaya giriyorum, sen de geç.
Ben dur.
Kanka sen konuşacaksın zaten videoda. <clears throat> Merak etme.
Hepsi beleş şu an. Ee, şu an şu an bakınıyorum ben.
<clears throat> Nova mikrofon ikincisi.
Ya bence ucuz şeyler alsak olur mu?
Ucuz zaten. Daha ucuz yok ki. Aldın mı?
Aldım aldım. Geliştirmeler.
Kanka aynı binada oturuyoruz galiba.
Bakayım. Sen mavi.
Aynen. Mavi. Bir saniye.
Ya sen de.
Aldım.
Neredesin? Eve git eve.
Mikrofonu satın aldım.
Oyun oynayalım bakalım.
Bir saniye, oyun bakta kaldı galiba. Çıkıyorum tekrardan.
Ben şuradan bir...
Benim oyun bakta kaldı ya. Ne şansmış bu. Bir daha giriyorum mağazaya. <clears throat> Arkadaşlar küçük bir problem oldu. Ne satın aldım? Evet, Nova mikrofonu satın alıyor, aldım. Ama burada yalnız sprint yazıyor, onunla daha hızlı koşabilirsin. Ya Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben bir çıkıp tekrardan gireyim. Arkadaşlar tekrar oraya kadar geldim. Şimdi tekrardan mikrofonu alacağım. Bakın yine aynı problem yaşanacak mı? Alıyorum. Tamam, şimdi oldu.
Mustafa sana bir soru sorabilir miyim? Ee,
Kankam yanlış bir şey dedi. Her neyse zaten daha önceden söylemiştim ismimi bir videoda. Tanımayanlar varsa Mustafa.
Neyse. Benim adım da M Y K Pro.
Soyadım da küçük. M P K Pro.
M P K Pro.
Tamam, şimdi inşa etme.
Hunter ne haber Hunter?
İlk senden haber. Şimdi inşaat edeceğiz. Ee, bir yatak.
Mustafa ben yine yüzüyorum şu an.
Mustafa kim lan?
Ay Hunter.
Neyse. Yataklar, buzdolapları. Ha. Aa, dur mas masaları gidin. Nerede, nerede? Nerede, nerede? Şurada.
Ben evimin yolunu bulamadım. Ha buradaymış, buldum.
Şimdi
Şöyle yapacağım.
evet, şuraya koyalım. Evet, yerleştim. Şimdi inşa modundan çıktım. Video çekmeden önce modunu her şeyini ha?
Hunter nereye yerleştireceğiz? Ha, dur bir dakika.
İstediğin yere yerleştir.
Hayır.
Enerji seviyeni arttırmak için yatağında uyu. Uyuyorum. Kanka iyi geceler. Lanet olsun. Uyuyamıyorum yine mi ya? Rest atabiliyor muyuz? Rest yok. Arkadaşlar ben e, şeyi atlayacağım. Tekrardan çıkıp girmem gerekecek. Ve hoşça kalın. Tekrardan geri döneceğim ama. Arkadaşlar şimdi e, öğretmeyi geçtim. Direkt girdim oyuna. E, sandık açabilmem için yüz elmas veriyor. Kanka verdi mi sana elmas?
Ben bakalım açtık.
Yüzlük al. Kanka senin karakterinden iki tane gördüm az önce.
Çakma, çakma işte çakma. Wi-Fi daha sıkı.
Şanslı.
Tamam.
Aa, Wi-Fi Rudder bir çıktı bana, hadi şanslıyım. Kan olsa da
Bana kaç çıkmıştı?
bir galiba. Her neyse.
Neyse gel.
Ben mikrofonu tekrardan alacağım ya. Birazdan bir dakika içinde şey başlıyor. Boss savaşı başlıyor. Gideceğiz. Gidelim mi?
Gideriz.
Bir dakika yetişebilecek miyim acaba? Şu an yatağı aldığım için altı yüz T L mi? Pardon, dolar. Arkadaşlar bu arada bu oyunda size bir şey göstermek istiyorum.
Neymiş?
Kanka sana gösterdim az önce. Telefonlar var bu oyunda.
Evet Ender. Şu an şey. O telefonu bir telefonu.
Arkadaşlar bakın otuz üç on. En güzel telefon bu. Gerçekten benim en sevdiğim telefon şu an otuz üç on aslında. Gerçekten otuz üç onla video çekiyoruz.
Evet de.
Hadi.
Benimki galiba benim kullandığım Hunter. Neredesin Hunter?
Efendim. Buradayım. Eve gittim ben.
Dur. Benim hani telefon en sonlardan beri kullandığım telefon değil mi?
Galiba.
Tamam.
Şimdi yüzde yetmiş sekiz olmuş ama en fazla.
Hunter, bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Ha ha anladım ben nasıl başka şeyleri.
Kötü internet bağlantısı oldu. Buradan çekmiyor galiba. Kanka en iyisi biz aşağı inelim.
Dur ben bir video çekeceğim.
Tamam ben de ben de bir tane çekeyim. Ben daha video çekmedim ki. Arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba. Ben daha video çekmeden video çekmiş olarak gösteriyor. Şöyle şunlara tıklayalım. Tıkla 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 tıkla.
Ben şu an Among Us oynuyorum galiba.
Ben orada Mister Beast görmüyorum. Yok, bilgisayarım bozulmuş, onu tamir ettim.
Aynen Among Us.
Bismillah. Oo, tam ortada tutturdum.
Çok
Kapı çaldı. Aa, çok kötü tutturdum. Tam ortada tutturdum.
ben tutturamıyorum nedense.
Ben tutturuyorum. Ben tabii bu oyunu daha önceden de oynadım.
Neyse.
Arkadaşlar birkaç kişinin sesi geliyorsa aşağıda konuşuyor da bizimkiler. İnşallah gelmiyordur.
Şey benim sorunum şey yiyecek sıkıntısı.
Neydi? Tamam.
Ha.
Para geliyor zaten.
Evet para geldi para geldi.
doksan iki abone ilk videoda. Ah keşke gerçekte de böyle olsa. Şu an sadece beş abonem var.
doksan kaç? Benimki de elli altı. Ay seksen altı. İyiymiş. Değil mi?
Videon çok iyi olmamış. Gıcırtılar geliyor yataktan. Yatakta çekiyorum videoyu.
beş dakika. Mustafa! Neredesin? Gel gel.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay. Hayır, Hunter neredesin Hunter?
Neyse hadi arkadaşlar şöyle bir kıyak geçiyorum. Artık e, benim videoma konuk gelenler bana kendi ismimle seslensin ya. Çünkü unutuyorlar.
Ya Hunter diyeyim. Hunter diyeyim ya. Sen de M Y K Pro de. Tamam mı?
Gerçek ismim de bu değil.
Neyse.
Senin Roblox hesabının ismini direkt benim kanalımın ismi bu.
Mustafa. Tamam tamam ya. Benim sorunum
Aa kanka bilgisayarım bozuldu. Tamirciyi çağırın. <clears throat>
yok, seni tahmin edeceğim.
Biliyorum. Oynadım ya. Aa niye bu?
Bandit fena mı? Fena iyi bir şey mi?
Sence?
Hayır.
İyi. Hop.
Hop.
Tutturamadı. Hop. Çok yakın.
Yine yakın. Çok kötü. yüzde otuz iki tutturdum ya.
Fena değil.
altmış dört editleme oldu. Editleme oldu. Arkadaşlar konuşalım.
Oo, bayağı iyi yaptım ben. Tutturdum.
Arkadaşlar bu arada bug'lar oldu ya oyunda. Bu büyük ihtimal tablet ve telefondan oynayınca <clears throat> oluyor. Ee, o yüzden öyle olmuş olabilir.
Şu an ben şu an bir peynir yiyeceğim.
Ee, çok mutsuzum arkadaşlar bakın. Mutluluk bağım çok azaldı. Azaldı. Burada mutlulaşalım.
Sanki şey gibi oldu.
Kanka kaç kan izlenmem var be.
Vay be.
Arkadaşlar mutlu oluyoruz. Beyaz bir ekran var. Bozuldu. Niye mutlu oluyorum ben? Arkadaşlar mutluyum. Beyaz bir ekrana bakarak mutluyum.
Ya ben şu yemek yemek sıkıntısı var benim.
Arkadaşlar şeyi gördüm. <clears throat> Çok şey yok ki zaten. Ha buzdolabında bile. Şimdi ne kadar param var? yüz kırk kaldı. Ne kadar açıyorum? yüz yirmi beşlik çok. Bir tane yirmi dolarlık.
Hmm. Ben markete gideceğim.
Süt içiyorum.
Mustafa, Mustafa.
<clears throat> Efendim kanka.
üç dakika içinde boss fight başlıyormuş.
Tamam üç dakikaya gideriz biz. Zaten orada haber veriyor. Boss fight'ta.
Tamam. Neyse ben şey, ben shop'a gideceğim, ben shop'a.
Kanka yeni videoya başlıyorum. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Videoda video çekiyorum. Ne kadar da güzel. Konuşamadım. Zaten ilk videomda da söylemiştim böyle bir şey. Oo ortada tutturdum. Ha çok kötü tutturdum.
Bu kadar para verdim sana. Beni yüzüstü bırakma mikrofon.
Çok kötü bir editleme yaptım. Neyse.
Neyse. Aynen.
Az önce bir adam çıktı, gördünüz mü?
Murder Mystery. Bu ne ya?
Murder Mystery videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Ya git git.
Ben geliştirmelere gidiyorum. Yeni bilgisayar kasası alacağım.
Evet.
Ee, arkadaşlar almasak mı ya? Arkadaşlar bilgisayar kasalarına bakmayın ya.
Epic.
Kamera bakalım, kamera.
Ben mikrofon aldım sana.
Arkadaşlar kameralara da bakmayalım.
Fena değil.
Kanka zaten almıştık.
Ben daha iyisini aldım.
Arkadaşlar biz marketten çıkalım bence. Hiçbir şey param yetmiyor. En ucuz şey beş yüz lira. Bir dakikaya başlıyor.
Ya ben gidiyorum o zaman.
Hadi Mustafa follow me.
Gitme gitme, oranın açılması gerek.
Follow işte erkenler.
Arkadaşlar bu arada istiyorsanız ee, şey Five Nights at Freddy's bir videoları da gelir. Bunu yorumlara yazın.
Ben de şarkı yapayım mı? Follow me.
Yapma. O şarkı var zaten.
İşte. To me diye arkadaşlar da dolaşabilir.
I you.
See me.
Çok kötü bir edit. Sallayacağım artık.
Thank you. Falan.
Tamam ben.
Ben güzel bir şey aldım.
Kanka geliyorum yanına.
Ben markete gidiyorum.
Kanka gitme şimdi aktifleşecek şimdi.
Peki.
Osman.
Bekliyorum ben şu an. on dokuz şey yapayım mı antı?
Geldim. Efendim kanka.
on, dokuz, sekiz, yedi.
Yok daha var elli kırk dokuz falan.
İşte olduğunda.
Arkadaşlar keşke her videoda bu kadar havaya gelse be. Ah be.
Mommy, mom.
Arkadaşlar burada oyunda eklenmesi gereken be beğeniler ve dislike'lar eklenmeli bence. Bu da mantıklı olur.
Aslında
Bin, bin aboneye çok az kaldı. Arkadaşlar boss fight başladığında geri döneceğim.
kaç abone?
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, boss fight. Girdim.
Neydi bu?
Şöyle ekranda. Orada.
Aa. Biz nerede bulacağız?
Bilgisayar.
Halay çekerek mi?
Yok. Şimdi gelecek silah, silahlar. Orada bir saniye var.
Halay bak.
on beş saniye şu an.
Bak ben şöyle durdurabilirim boss'u. Bak Mustafa izlesene. Mustafa bana bir baksana.
Bir saniye kanka başlıyor.
Ben boss'u doldurabilirim.
Kanka başlıyor.
Aa! Zaten ben buradayım. Silah versene.
Verecek. Hadi.
It's very easy.
Hep hareket et kanka. Hiç olduğun yerde durma.
Oo! Ben cidden doğru söylüyorum.
Öldün mü?
Yo. Mermi geldi bana. Ben böyle kırmızı bir domates geldi. Ay! Ay! Öldüm.
Kötü internet bağlantısı. Hop. Koş. Ya son anda çıkamadım arkadaşlar. Arkadaşlar neyse bu videoda burada bitsin artık.
Ben bir de çıkacağım.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni videolar, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.